Muhabbet edelim. Takipçi gelsin buradan.
Baş, başladık. Başladık. <laughs> Herkese merhaba.
O kahve benim.
Herkes. Evet, o kahve e, Günay Hanım'ın. Lütfen Günay Hanım'a. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün e, setimizde sizinle canlı yayın yapacağımız için söz verdik ve şimdi canlı yayına girdik. Karşınızda Korfalı ailesi.
My family.
<laughs> Merhabalar herkese. Sevgili annem, teyzem, dünyalar güzeli kız kardeşim ve Ozan olarak canlı yayına başladık. Birazdan da e, diğer setten değil mi? Değil mi?
Evet.
Diğer setten e, sevgili Burcu'yu alacağız canlı yayına.
Bu akşam saat kaçta şeyimiz, yayınımız onu da söyle.
sekiz.
Sekizde.
sekiz.
Oraya söyle.
yirmi.
sekiz.
Heh, yirmide.
sekizde. Evet, bu akşam <laughs> yirmide.
Kahvemi alayım ben. Ben sete gidiyorum.
Hayır.
Çağırıyorlar, çağırıyorlar.
<laughs> Hayır, gitme. Gitti.
Ben çok heyecanlıyım. Sen?
Ben e, ne yapacağımı bilmiyorum.
Ya.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapılar? Hadi Burcu geldi mi acaba? Nereden bakıyoruz Burcu'nun gelip gelmediğine? Hemen bakalım.
Katılmaya davet et.
Ben buradan Burcu'yu davet ettim. Gönderdik. Evet, Burcu'yu bekliyoruz.
Hem güneşli hem yağmurlu.
Burcu burada.
Geldi. Burcu burada. <laughs>
Selam.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım sen? Sette hemen ara verdik canlı yayına geçmek için. Sonra koştur koştur sahneye çıkacağım. Siz ne yapıyorsunuz? <laughs>
Gördüğün gibi biz ailecek ailecek sizi çekiştiriyoruz.
Ma aile.
Ma aile sizi çekiştiriyoruz.
Ma aile beni çekiştiriyorsunuzdur muhtemelen.
<laughs>
Beni, annemi, abimi.
Ben biraz yalnız,
Aha. Ben senin yüzünden neler yaşıyorum şu an, haberin yok değil mi Ozan Efendi?
Ya.
<laughs>
<laughs> Yapacak bir şey yok efendim. Yapacak bir şey yok.
Evet.
sizi biraz yalnız bırakıyorum.
Yok.
Nereye? Aa, gittiler.
Öpüyoruz. Bay bay. İyi setler.
Tamam.
Akşam izlemede güzel enerjiler gönderiyorum herkese.
Tamam.
Sabah oradaydım. Tekrar sen yoktun. Ne haber İlhan? Heyecanlı mısın?
Hemen kaçtım ya. Bunlar böyle enteresan garip garip aile şeyleri var filan diye. <laughs>
Evet, beklemezsin.
Ne yapıyorsun Burcu'm?
<laughs> Güzelim bebeğim, iyiyim işte.
Bambaşka iki tane şey.
Sahneler çekiyoruz şu an. Korhan'la e, çok eğlenceli bir blog akıyor. Burada anlatamam. Gülmekten ve şey yapmaktan boğazım <laughs> ağrıyor.
E, izleyicileri inanılmaz e, enerjik bir şey bekliyor.
Evet.
Özellikle iki ailenin e, muhteşem enerjisi var. Biz çekerken çok gülüyoruz.
Evet, çok eğleniyoruz hakikaten.
E, çok eğleniyoruz. E, umarım seyirci de, ben onları düşünemiyorum. Umarım beğenirler. Umarım çok güzel olur.
Ya ben şunu yani şunu hissediyorum ve şöyle söylemek istiyorum. Seyirciye ilaç gibi gelecek bir iş.
Aynen.
Hani romantizmi var, komedisi ama yani zaten inanılmaz iyi oyuncular var ve herkes rolünü çok severek oynuyor ve herkes çok sahip çıktı. Hem rolüne hem işte birbirine. O yüzden de güzel bir enerjimiz var ve bunun seyirciye yansıyacağını düşünüyorum. Yani her işte yansır ama bu enerjisi yüksek işlerde, özellikle romantik komedi dediğimiz işte işlerde daha da önemlidir.
Ya yani seyirciye ilaç gibi gelecek. Beklediğimiz iş buymuş diyecekler.
Beklediğimiz iş buymuş diyecek seyirci. <laughs> Bu akşam sekizde Fox'ta.
Fox T V'deyiz. Herkesi bekliyoruz. Ee, gelin e, ve bizi izleyin. Evlerinize konuk olalım.
Hı hı.
Pişman olmayacaksınız. Çok mutlu olacaksınız. Çok eğleneceksiniz ve bizden vazgeçemeyeceksiniz. <laughs>
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Şu an halim de harika. <laughs>
Hadi <laughs> tabii tabii. Ben e, hazırlık yapamadığım için dedim ki Ozan gibi çıkayım.
Sen? Evet, Ozan gibi misin, İlhan gibi?
Hiç.
Anlamadım. Ne çekiyor diyorum. Ben öyle bir şey okumadım.
Yo benim ya şey, şey sen şeyi biliyorsun değil mi?
<laughs>
Ee, ben ilk geldiğimde işte Ozan'ın e, ilk imajını konuşuyorduk. Yani işte yani gözlük taksın, işte saçları böyle olsun filan. Bana dediler ki yani sen alışık mısın buna? Yani olur mu böyle bir şey? Ya dedim ki ben normalde zaten böyle dolaşıyorum. Benim <laughs> başka bir problem yok.
O benim. <laughs> Ozan o hali çok sempatik ama.
Ben böyle dolaşıyorum zaten.
Çok seviyoruz o hali de.
Evet, o hali o hali biz bir beğendik. O, umarım yani akşam da beğenirler. Umarım o hal, evet, evet.
Kesinlikle.
Senin her haline zaten e, büyük beğeni için.
O seni de. Teşekkür ederim. Bu kadar centilmen, bu kadar tatlı bir partner olabilir mi? Teşekkür ederim. Ee, İlhancığım azıcık anlat bakalım. Ozan ne? Kimdir Ozan? Seyirci neler bekliyor?
Oo.
Neler bulacak?
Ya bugün şey e, yeni, böyle daha yeni çıktı. Dediler ki üç emoji ile anlatır mısın Ozan'ı?
Gördüm onu.
Evet.
Bununla başladım. Gözlük. İzlemez miyim ya?
Gözlük.
Ayıp ediyorsun.
Ya gözlüklü şu halde.
<laughs>
E, ondan sonra bir beyaz kart var. Dedim ki o beyaz kart Esra'mız. E, ve ondan sonra güneş gözlüğüyle diğer emoji olan Ozan.
Havalı.
Ee, Ozan hakikaten böyle inanılmaz bir aşk var içinde. Yani Esra'nın bilmediği taraftan başlayan ve o bilmediği zamandan başlayan bir aşkla beraber e, hayatında en beklediği kadının ona evlenme teklif etmesi, evlenmeleri ve onun için yaptığı...
Hı hı. Bir şey o inanılmaz tatlı bir sahne değil mi? Ya kız geliyor, evlenelim mi diyor ya.
<laughs> Yapsana bir daha. Yapsana, yapsana bir daha.
Böyle bir şey olabilir mi? Bu kadar özgüven. Esra'ya bayılıyorum gerçekten.
Hayır, hayır, ya, yapsana bir daha şeyden, baştan.
Dur. Okulun bitti mi? İşe girdin mi?
Girdim.
Evlenelim o zaman.
Hadi.
<laughs> Şu an olmadı benimki, seninki oldu.
<laughs>
<laughs> İlhan krize girdi.
Onu söyle.
Bu arada e, seyircimizin bize sormak istediği, e, ay burada galiba Erdal Hocam'ı da görüyorum. Seyircinin bize sormak istediği, e, <clears throat> öpüyorum herkese. Ayrıca bizi şu an canlı canlı izleyenleri. Bize sormak istediğiniz e, sorular var mı? Siz bizden ne bekliyorsunuz? Seyirci olarak e, ne istersiniz? Ne görmek istersiniz? Şimdi biraz yorumlara bakıp sorularınızı cevaplayabiliriz.
Hı hı. Sen arada şeyi de anlatsana bize. Es- Esra'yı neler bekliyor? Esra nasıl bir şey?
Esra'yı neler bekliyor? Yani <clears throat> Esra çok hırslı, çok enerjik bir karakter. Ne istediğini biliyor. Ne istediğini aslında yeni farkına varacak bence.
Hı hı.
Onun da bu kendi kişisel gelişimi, kişisel yolculuğu yeni başlamış. Çünkü aileyle ilgili hani böyle çok büyük bir travmatik bir olaydan bahsetmiyorum ama babayla ilgili travmaları var. Ve o yüzden hayatında <clears throat> çok büyük bir karar alıyor. O karardan sonra da yaşadığı zorlukları görüyoruz ve şimdi Esra'nın kendini bulma yolculuğu başlıyor bence.
Aynen.
Hayata karşı, insanlara karşı. Esra'nın şey huyuna bayılıyorum. Yap, denemeden vazgeçmiyor. Yapsam no, hani yap, keşke iyi ki yapmışım diyecek. Hani kötü de olsa iyi ki yapmışım diyen bir karakter. Hani aklımda kalmasın hiçbir zaman diyor. Ne olacaksa ben her zaman yaşayayım, yaşayarak gör, göreyim diyor ve ben onun o yönünü çok sevdim. O, o yönü biraz benden farklı. Ben biraz daha hayata karşı böyle temkinli yaklaşırım. Onun bu kadar cesur olması bende de açıkçası oyuncu olarak, yani oyunculuğun dışında Burcu olarak farklı şeyler hissettiriyor.
Zaten şey e, Burcu'm, yani biz çekerken de seninle hep şeyi konuşuyoruz ya, iki taraf da haklı ya.
Evet, bir de bir de öyle bir şey var.
İki tarafta iki tarafta
Yani seyirci hani şey demeyecek, hani diğerine ah deyip kızamayacak. Ona ayrı üzülecek, ona ayrı üzülecek falan ama bu çok güzel bir iş gerçekten.
tabii tabii iki taraf.
Sen ilk senaryo okuduğunda ne hissetmiştin?
Hadi.
Biz ki aşağıda kalplerinizi görüyoruz.
Oo.
Herkese çok sevgiler, selamlar, kocaman kocaman kalpler gönderiyorum ben de. Ama sorunuz olursa sorularınızı alalım, yoksa biz birbirimize soru sorarız.
Evet.
Fakir ama gururlu, gururlu olmayan kız.
Biz
<clears throat> Gururlu olmayan bir kız değil. Gurur, gurur bence başka bir şey. Onu kim yazan, Q diye biri yazmış.
hiç hiç öyle bir kız değil. Hiç öyle bir kız değil.
Pardon. Ay, yanlışlıkla şikayet ediyormuşum değil mi?
<laughs>
<laughs> Gurur, e, gurursuz değil asla. Sadece isteklerin, isteklerinin peşinden gidiyor. Cesur. Cesur olmakla gurursuz olmak arasında çok büyük bir fark var. Bir de şöyle bir şey var. Bu beni mesela çok rahatsız ediyor. Ee, hani romantik komedi oynuyorsan sakar ve bilmem ne kız. Artık hiç yani hiç mi merak ediyorum. Sakar ve beceriksiz kızı oynamıyor hiç kimse. Sakar ve beceriksiz değil.
Evet.
Ne istediğini bilen, ne yapmak istediğini bilen, kendine hedef koymuş kadınları oynuyoruz aslında hepimiz. Hani bu e, yazın başladı diye, yazın başlıyor diye sakar kız ve fakir kız şeysi bence yok. Ayrıca Esra fakir değil, orta sınıf bir kız. Ve çalışıyor. Hayatta hepimiz çalışıyoruz yani. O zaten zengin diye kodladığımız insanlar çok çok farklı yerlerde. Hepimiz orta düzey insanlarız yani. O karakterlerde öyle. Bence o, o şeyden de yargıdan da vazgeçmek lazım birazcık.
İlk tanıştığınızda ne hissettiniz?
Kimle?
Sonra mı?
Senle. Heh, ben oraları kaçırdım. O zaman şimdi, e, valla İlhan'a ilk şey böyle yapıma gitmiştik. Böyle tanışmak için herkes bir ufak ufak tanışmaya başlıyordu. İlhan geldi böyle uzaktan, o kadar samimi, çok tatlı bir enerjisi vardı ki geldi direkt kuşum, kuzum, seni yerim, ay enerji falan dedi. Allah'ım dedim, bir bal, bal şekerpare geldi.
Hayır, ben ben de, de, dedim ki yani bütün güzelliklerin sebebi burada, benlik bir durum yokmuş.
Ya seni yerim.
Yani <laughs> benlik bir durum yokmuş.
<laughs> Evet, biz sette hep böyleyiz.
Bütün güzelliklerin.
Bunlar şu anda kameraya oynamıyoruz arkadaşlar. İzleyicilerimiz, birbirimizi çok seviyoruz ve hep böyle. İlhan çok tatlı bir, bir insan gerçekten.
Ee, iyi ki, iyi ki Burcu'yla, iyi ki senle çalışıyoruz kuzum. İyi ki çalışıyoruz hep beraber.
Evet, iyi ki.
Bütün kastımız şu arkamdan geçen dünya güzeli anneye bakar mısın şuna?
Ya onu ısıracağım ya.
Ya bak geldiler.
Isıracağım sizi, ısıracağım.
<laughs>
Ee, nerede benim ailem? <laughs>
Ne yapıyorsun?
Geldiler.
Ne yapıyorsun?
Bir şey diyeceğim. Bu bölüm, bu bölüm nasıl? Çok gülüyorum size ya. Okurken ya o kadar gözümde canlanıyor ki <laughs> falan diye kendi kendime gülüyorum. Ben iyiyim, setteyim.
Oynayın oynayın.
Korhan'la böyle değişik işte sahneler çekiyoruz. Biz de bayağı burada eğleniyoruz bakalım.
Oh.
Akşam için heyecanlıyım ben bayağı.
Çok iyi.
Hadi bakalım.
Çok iyi olacak.
Hadi reytingimiz bol olsun.
Evet, reytingimiz bol
Ya
Hepimize bol
olsun.
bunu
reytingler.
Bol şans hepimize.
Burcu yolu açık olsun.
Amin, amin.
<laughs> oh bak bak bak. Aa, aa.
<laughs> Bakalım beni de böyle öpecek mi bir gün
Beni bir kere bile böyle öpmez.
Evet, oğluşum.
Zümrüt Sultan?
Ama öyle.
Beni bir kere bile öpmez böyle.
Oğluşum.
Oğluşum, oğluşum.
Seninle olan ilişkimizi çözemedim daha.
E, bak bak.
<laughs>
Oh. <laughs>
Ya yerim.
Ya e, şeyi anlatmam lazım. Bir sahnemiz var. İkinci bölümde izleyecek seyircilerimiz. Hatırla Burcu, bizim e, mahallede geçen bir sahne.
Ha ha ha.
E, benim yakınım çekiliyor arkadaşlar.
Spoiler verme.
Evet, spoiler yok. Yani benim yakınım çekiliyor.
Çok
E, Murat Hoca bana hoparlörden şey diye bağırdı. Gülme artık diye. Çünkü dedim ki yani e, hadi sen oyna da gülme. İmkansız. <laughs> İmkansız.
ya hakikaten inanılmazlar ya. Yani inanılmaz bir günah yani.
İnanılmazlar.
Yani hepsi, herkes çok şey oluyor insan. Bazen ben de şey yapıyorum. Gülmeyi, gülüyorum, bir şey oluyor.
Tabii tabii.
Gülmeyi sahneye böyle yedirmeye çalışıyorum.
Tabii.
Burcu'yu görüyoruz veya hani sırtım dönük yani amorsum titriyor falan.
<laughs>
Hani ne alaka, amorsu titrer mi bir insanın gülmekten böyle?
Böyle böyle.
Ama vallahi çok güzel bir iş. Ben çok mutluyum beraber olduğumuz için. E, set, setimizin yani kameranın arkasında olan ekibimiz de hakikaten hem e, çok profesyoneller, e, hem bize çok yardımcı oluyorlar.
Hadi.
Onları da ayrıca sizin işte önünüzde tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Aynen öyle. Ee,
Onlar olmasa, onların enerjisi olmasa ve pozitif, bize güzel gözlerle bakmasalar gerçekten e, böyle bir enerji, böyle bir iş çıkmaz. Ekip işi. Tam bir ekip işi. Yani herkes huzurlu sette.
tam bir ekip işi. Yani yapımından prodüksiyonuna, e, oyuncularından diğer ekiplere kadar muhteşemler herkes.
Evet, herkes. Yapım zaten. Hani yapım
Ah hadi çok güzel olsun bu akşam.
kanalımızı da çok seviyoruz. <laughs> Harika bir iş. Evet, biraz daha şu sorulara bakalım.
Harika bir iş.
Burcu Hanım, sizi beni göstererek izliyorum. İzlediğinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Burcu'yu çok seviyoruz. Burcu'yu çok seviyoruz. Burcu, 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 Burcu.
Aa, yok, boğazım şiş değil.
Evet, Burcu'yu çok seviyoruz diye.
Boğazım şiş değil. Şöyle alt açıdan almışım. Yanlış açıyla tutuyorum. Boğazım şiş değil. İyiyim. Hmm. Başka soru okuyabiliyor musun İlhan?
Ee, bak, ben hemen bakayım başka soru. Bu arada şey e, canlı yayını kaydedeceğiz kapatmadan. Herkesin haberi olsun, izleyebiliriz canlı yayını.
Evet.
Daha sonra. Evet.
Ben unutmuş musunuz yoksa? E, tamamen ayrılık olunca birbirinizi de unutmuş musunuz? Yoksa Esra sadece zengin olduğu için mi, yoksa onu unutamadığı için mi aynı yerde staja başlamak istiyor, stajyer olmak istiyor diye sormuşlar. E, sen istersen cevaplayın.
Akşam akşama
Akşam bu soruların cevabının hepsini bulacaksınız. Evet.
hepsi var. Evet.
Ama yani e, öyle bir kız değil Esra. Hani aa zengin olmuş ben buna gideyim diye intikam var.
Değil değil. Değil.
İntikam çok farklı bir şey. Hani bu aa zengin olmuş gideyim durumu asla yok. İntikam. Ama neden intikam almak istediğini iki karakterin de birbirine bu akşam saat sekizde
Fox'ta.
öğreneceğiz.
Bu akşam sekizde
Fox'tayız.
Fox'tayız.
<laughs> Sonra başka?
Herkesi çok seviyoruz. Herkesi çok seviyoruz.
Biz evet. Aşk mı mantık mı İlhan?
Aa, ben mantıklı aşk derim ona.
Mantıklı aşk. Hmm.
Hmm, tabii ki. Tabii ki hiçbir zaman sorulara tam cevap vermiyorum.
Çok şey biz bak.
<laughs> Mantıklı aşk.
Ben de en son geldim yazıyormuşum ha.
<laughs>
Mantıklı aşk. Ay ben de böyle bir şey
Hadi Burcu'm, gidiyoruz. Gidiyoruz biz.
Gidiyor musunuz? Kim çağırıyor?
Gidiyoruz sete. Ne?
Mehmet mi çağırıyor? Kim çağırıyor seni?
<laughs> Hayır. Ee, Engin var başımda benim şu an.
Engin, Engin ne olur seni görelim.
Ee, Engin çağırıyor.
Bak herkes çok merak ediyor. Engin lütfen yüzünü göster.
Bir şey söyleyeceğim. Bence bize bir merhaba der Engin.
Bence de.
Evet. Hadi Engin gel. Hadi Engin bize merhaba de.
Engin.
Herkese merhaba.
<laughs>
Merhaba. O zaman akşam saat sekizde Fox T V'de buluşuyoruz.
Akşam sekizde Fox'ta buluşuyoruz.
Evlerinize konuk olmak istiyoruz. Çok güzel. Ee, bu yaz herkese ilaç gibi gelecek bir iş yaptığımızı düşünüyoruz. Suratınızdan, yüzünüzden gülümseme eksik olmayacak. Ee, çok capcanlı, çok farklı bir iş olacak. Herkes saat sekizde Fox T V'ye bekliyoruz. Akşam için bol şans canım.
Öpüyoruz.
Herkese selamlar tekrar.
Hadi bol şans. Hadi.
Beni at galiba.
Hadi bay bay.
Atıyorsunuz. Ben çünkü çıkamam.
Hadi bay bay. Akşam sekizde Fox'ta.
At beni.
Hadi bay.
Fox'lar görüşürüz.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Bekliyoruz.
Yayını kaydedelim. Hayır, kaydedelim diyor mu?
Hayır şuradan.